Altın fiyatları ile ilgili analistlerden çarpıcı yorumlar geldi. Düşüş eğilimine devam eden altınla ilgili vatandaşlar analistlerin altın yorum ve değerlendirmelerine odaklanıyor. Bu doğrultuda alım yapmayı düşünenler altın fiyatları daha da düşecek mi sorusunun yanıtını araştırıyor. A A Finans Analisti İslam Memiş, dolar kurunda olası toparlanmaların gram altın fiyatını destekleyeceğini, gram altın fiyatının yazın beş yüz lira seviyesinin üstüne test edebileceğini tahmin etti. Peki altın yükselişe geçer mi? Şimdi altın alınır mı? İşte altında son durum.
Son dönemki hareketlilik nedeniyle altın fiyatları düşecek mi sorusu vatandaşların yeniden gündemine girdi. Altın fiyatları, dolar kurunun son altı ayın en düşük seviyelerine gerilemesi, koronavirüs aşılama süreci ve küresel toparlanmaya dair iyimserliği artması ile beraber yaklaşık yedi ayın en düşük seviyesini gördü. Bu nedenle vatandaşlar, altın yükselir mi sorusunun yanıtını merak ediyor. Bu noktada analistlerin altın yorum ve değerlendirmeleri de dikkatle takip ediliyor. İşte altının güncel durumu ve yönü ile ilgili dikkat çekici değerlendirmeler. Altın neden düşüyor? Geçtiğimiz sene küresel piyasalarda, Covid on dokuz salgını sebebiyle risk algısının artması, salgın sebebiyle merkez bankaları ve hükümetler tarafından trilyonlarca dolarlık önlemler alınması, A B D ve Çin arasındaki gerginlik ve salgınla alakalı ikinci dalga endişeleri, Ağustos ayına dek altının ons fiyatını destekledi. Öte yandan aşı çalışmalarında sağlanan başarı ve ekonomilerdeki toparlanmayla başlayan düşüş eğilimi sürüyor. Ayrıca ekonomi yönetiminin piyasa dostu adımları ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın para politikasındaki sıkı duruşla dolar kurunda son üç ayda görülen düşüş eğilimi, altının ons fiyatındaki gerilemeyle birleştiğinde yurt içinde fiyatlardaki düşüş bu dönemde hızlandı. Küresel ölçekte ise A B D'deki bir virgül dokuz trilyon dolarlık teşvik paketine dair olumlu haber akışıyla artan risk iştahına paralel olarak altının ons fiyatı baskılandı. Enflasyon görünümüne dair risklerin de tahvil faizlerinde en düşük seviyelerin görüldüğü tahminlerini besleyerek altına olan talebi olumsuz etkilediği belirtiliyor. Peki, yıl sonunda yeniden altın yükselecek mi? Bundan sonra biraz daha altın fiyatları düşer mi? Yurt içinde dolar kurunun seyrine paralel şekilde geçtiğimiz sene Kasım ayında gram altın beş yüz kırk bir T L ile tarihi zirveyi görmüştü. Son üç ayda yaklaşık yüzde yirmi beş değer kaybeden gram altın dört yüz beş T L'ye kadar gerildi. yirmi iki Temmuz iki bin yirmi tarihinden itibaren de en düşük seviyesini gördü. Son üç ayda ons altın fiyatında yüzde yedi değer kaybı oldu. Şimdi vatandaşlar yeniden altın fiyatları yükselir mi diye merak ediyor. A A Finans analisti İslam Memiş, fiyatlardaki düşüşün bir miktar daha devam edebileceğini söyledi.
Bunun yanı sıra İslam Memiş, bu düşüşün kalıcı olmasını beklemediğini değerlendirmelerine ekledi. Bu değerlendirmelerin ardından altın fiyatları ne olacak diye de merak ediliyor. İslam Memiş, aşı iyimserliği ile birlikte değerli metallerde yaşanan gerilemenin kalıcı olmayacağını ifade etti ve sene içerisinde yükselişlerin devam edeceğini dile getirdi. Memiş, bu öngörüyü Çin, Hindistan, Rusya gibi ülkelerin iki bin yirmi bir yılında altın alımlarına devam etmesi, yeni teşvik paketlerinin açıklanması, düşük faiz politikaları ve düğün sezonunda dünya genelinde fiziki altın talebinin artması gibi sebeplere bağladıklarını ifade etti.